Merhaba sayın takipçileri, benim adım Mehmet Emin. Bugün sizlere Mad dex çekiyorum. Mad dex, Mad dex, Mad dex çekiyorum galiba. Evet arkadaşlar, Mad dex'in ilk bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Ee, bayağıdan beri şey yaptım. E, videolara ara verdim. Ee, zaten önceki videomu izlediyseniz anlarsınız neden ara verdiğimde. Ee, fazla lafı tutmadan hemen başlayalım. Hemen e, başlamayalım dedim. Neden başlayalım? Tabii ki de cezalı oyun. <laughs> Öleceğim ve bunu içeceğim. Bu ne diye soruyorsanız halis mulis e, şalgam. Acı şalgam. Öldürür. Yani ben, biz benim babam Hataylı. iki üç şeyde söylemişti. Pul biber falan da getirmişlerdi. Bu sefer de oranın güzellerinden şalgam sipariş ettim. Böyle bir şişe getirdiler bana. Aslında birazcık daha vardı. Ee, az önce bir video çektim. Fake oldu. Bu kadarını içtim. Öldüm. Zaten bakın böyle bu bölümlerde geçtim. O az önceki videomda. dokuz, dokuza geçemedim. sekizde ölmüştüm hep. <laughs> Şey yapmadan önce hemen bir karakter alalım. Arkadaşlar sizin için şey yaptım. Hmm. Para harcadım oyuna. Ne yapalım? Nereden alıyorduk? Buradan karakterlerimiz var böyle. elli tane zümrüt aldım. Hangi karakteri alalım? Hangi karakteri alalım? Şöyle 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 bakmadan yapacağım. İlk önüme geleni alacağım. Bu geldi arkadaşlar. Gömdüm bir tane. Aldım bunları. Seçtim. Arkadaşlar bunlarla oynayacağım. Bu oyun içinde satın almalar var. Ben satın aldım. Ve başlıyorum arkadaşlar. Ee, bayağı eskiden beri oynuyordum. Bayağı eskiden oynuyordum ben bu oyunu. He bu arada o şalgamdan şu çay kahve fincanının yarısıyla içeceğim arkadaşlar. Çünkü çok acı. Gerçekten çok acı. <laughs> Dayanamadım. Önce video çekti fake oldu ya. Dayanamadım. Hikayesi var bir tane onun. Çok mutlu bir gündü diye. Kocaman bir el geldi ve what ne diyorsun falan diyor. Help help yardım edin. Götürüyorlar beni diyor. <laughs> Evet sonra e, çok üzgünmüş. E, çok güzel bir şey yok. Yani böyle anlatıyor falan. Alttan asansör gelmesini bekliyorum şu anda. İlk iki üç bölüm böyle yüzde doksan yapmam. Çünkü yani şey bildiğiniz kadarıyla her oyunun ilk üç dört bölümü biraz basit oluyor. Herkes bilir bunu tabii ki de. Arkadaşlar işte bu şekilde bunun linkini tabii aşağılarda açıklama bölümünde vereceğim. Böyle basılı tutunca yapışıyoruz. Böyle yapışı tuttuktan sonra böyle tek tek basa basa atlayabiliyorsunuz böyle. Sonra basılı tutarken zıplıyor zaten. Böyle. Adam birazcık yavaş. Aha. Kızı kurtardık arkadaşlar. İşte böyle ilk bölüm. Geçtim. <laughs> Basit ya.
Yani. Başlayalım. Dın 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 dın. Bunu bir şey yapmıyorduk galiba. Böyle lazerleri düğmesiyle kapatıp devam ediyoruz. İlk bölümler. İkinci bölümde. Öncekinde ikinci bölümü geçmiştim. Yok böyle bir şey. Tut Didar şu telefonu. Tut. Tut telefon tut telefon. Telefonu böyle tut. Yer, yerinde tut. Arkadaşlar Didar'ı tripod olarak kullanıyorum. Arkadaşlar son, oyunun sonuna iddia koyuyorum. Büyük ihtimal on el falan yaparım. Ya beş ölüm yapacağım. Son beşinci ölümümde tam bir bardağı dikeceğim ağzıma. Buyurun şöyle. Göstermeye gerek yok işte. Var işte içinde çalkamıyor. Koydum gördünüz az önce. Bir. Ne biçim acı. Kokusu burnumu yaktı. Gülme. Bir, iki, üç. Ölüyorum. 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 Beş saat ara. Beş saat. Ölüyorum. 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 Oy. Bir şey var. Bir şey bu. Onu en son bardağa saklayacağım. Gerçekten bulandım. Bir daha ölmeyeceğim. Kusacağım şimdi ya. Çok iğrenç bir tadı var. Bir de karşımda gülüp duruyor. Şöyle basalım. Bir de oraya yanılgı yapmam asla. Asla yapmam. Ölüyorum da yapmam. Oo, hala gırtlağım yanıyor biliyor musunuz arkadaşlar? Ana bu ne? Ha doğru ya. Üçüncü bölümde füze vardı. Kaç. Füzeler kolay değil. Ana buranın. Şarjım azalıyor. yüzde on beş kaldı. İnşallah videoyu yarıda kesmeyiz. Ölmek istemiyorum. Tut lider şimdi.
Olmaz. Kapa şu kapa kapa. Yaparsa görürüm. Bir de sen beni yerime içsen.
Hayır.
Cezayı. Mide bulan. Verin. Şu anda Joker kıvamındayım biliyorsunuz. Batman'deki Joker kıvamına geldim. Ölmek üzereyim. Joker. Oh, gülme lider. Kapıyı kapatır mısın bir tane? Böyle salaklık yok. Ölmedim saysak. <laughs> Ölmedim saysak. Ölmedim saysak arkadaşlar lütfen. Lütfen. Hadi bu sefer de sayayım. Evet, saymayacağım işte. Tut lider.
Ay niye mi içiyorsun abi?
Video içiyorum he. Lider bana tutuyor. E git mi götür.
Acı mı o kadar?
Öldürüyor ya.
O zaman içme.
İçme. Ceza olarak challenge koyduk kendimize ne yapalım?
İstiyorum dedim ki
Göreceğim. Biraz içme.
İçeceğim içeceğim.
İçme. İçim eridi.
Ölüyorum.
Gider içme ondan. Gider içme ondan diyorum. Bana da koyma. Ben kendime bazen kıyak yapıyorum.
Ölüyorum yani. Ne? Ana. <laughs> Anahtar almadım. Anahtarı almadım. Ya, olamaz, olamaz. Konum ama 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 olmaz ya. Ama olmaz ki ya, olmaz ki ya. Ben buralarda yanmamıştım. Ne yapayım ben? Nereye koyayım? Tut. Tut lider. Hı hı. Hı hı. Merhaba arkadaşlar. Az önce <coughs> çok kötü oldum. Gittim lavaboya, böyle kus, kusacaktım az kaldı yani, o kadar. Ölüyordum. Hala ağzı kokusu ağzımda be. Arkadaşlar bu challenge vardı ya her şeyin sonunda. Bir bardak içmelik. O challenge'ı kaldırdım ben. Öleceğim yoksa. Zaten bu son oyun olsun. Böyle. Kanalın adı son oyun. Hihi. Çok komik. Tamam. Bıraktım ben. Ben bu oyunu bıraktım. Bırakıyorum ben. Hadi bay bay. Bay bay. Bırak. Olmuyor oyun çekmek. Video çekmeyeceğim bir daha. Ya öleceğim ya. Yeter. Tut şunu. Tut şunu bir daha öldür. Tut şunu.
Abi çok çok içe içe midem bulanacak.
E, bunları ya zaten.
Bir daha kusarsın. Abi vallahi çok az koydum.
Ne çok azı lider ya. Ne çok azı. Lider suratımı tutsana. Şu anda görünmüyorum. Suratıma tut. Heh, böyle tut. İçmesem arkadaşlar lütfen bir kez de affedin beni. Affetmeyin tamam. İçeceğim. Kendime söz verdim. Allah Allah. Şu bana tut lider. Ölüyordum. Bıraktım. Yetti. Son, sonra da bak. Arkadaşlar ben size bu oyunun linkini vereceğim aşağıda. Siz boş verin. Siz benim gibi salaklık yapmayın ama. Böyle kendinizi ceza belirlemeyin. Tamam mı?
Kendinize ceza asla belirlemeyin. Gerçekten ölmek üzereydim o kadar. Ne o tabii ki de. Evet oğlum. Özür dilerim arkadaşlar. Çok özür dilerim. Evet arkadaşlar. Videom bu kadar. Ee, videomu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve özellikle kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, size bu saatten sonra söz veriyorum bu videomdan sonra. Ee, arka arkaya videolar yayınlamaya çalışacağım. Ve hepsinin kalitesi bayağı iyi olmaya çalışacak. Yani abone olursanız, yani şu anda daha hiç izlemiyorsanız benim kanalımı, abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Videolarımın altında fazla yorum göremiyorum. Yani iyidir, kötüdür fark etmez. Yani yorum atın arkadaşlar. Yorum olsun yani, ben ona göre yani bok gibi yapmışım diye yorum atın. Ona göre düzeltmeye çalışayım. Yani sizin pislemelerinizle ben daha iyi iyileşeceğim. Sizin iyileştirmelerinizle ben daha da yüceleceğim. Belki de arkadaşlar. Yani yani sizin şeyinize bağlı arkadaşlar o. Yani siz kötü, iyi, ya kötüdür bu yorum yazmayayım. Olayın olayını yapmayın arkadaşlar. Yani kötü de olsa iyi de olsa yorum yazın arkadaşlar. Ama küfür istemiyorum yorumlarında arkadaşlar. <laughs> Yani mümkün oldukça küfür yazmamaya çalışın arkadaşlar. Arkadaşlar e, videom bu kadar. Ho, hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Bye bye.